Tamam, harbiden geliyor. Geliyor. Geldi.
Nerede acaba? Hii,
Ee, aslında bunu çok bölmemek daha doğru olur. Onu da söyleyeyim.
nasıl bölünüyor ki?
Aa böyle.
Aha böldüm ben.
Oğlum ne böldünüz bunu?
O evet. Ne bileyim ya, anlamamıştım. Ah ben ölüyorum galiba.
Ölme.
He he. Hii, Furkan bu beni seviyor. Diğer herkes gibi. Ya özellikle bana vurmaya çalıştı.
Kafanı kırarım.
Öldür şunu.
Aa! Hadi. Woo!
Gerçekten ben böldüm ya. Baya hani özellikle bölmeye vurdum. Hani sen demiştin aslında bölmeyelim diye.
Olsun be. Biliyor musun?
Ya Turan da ölmüş Furkan.
Evet biliyorum.
Dayan. O zaman sen dayanacaksın bizim için.
Ben dayanmayacağım. Ben bunu keseceğim.
Ne kral adamsın lan. Helal olsun sana.
Öyle bir adamız biz.
Harbi kesiyorsun da.
Gelin lan. Korkmayın oğlum. Ne oldu? Beş taneyken geliyordun. Gel gel artık kaçmayacağım senden gel.
Evet. Expert modda
Gel gel. Yaşarız burada. Aa al işte.
başladı.
Melis. Senin
Ben,
Nerede?
yapacağın işi.
Oha!
ben ne yaptım?
Niye ölüyorsun? Oha o ne oğlum?
Ölünce ne oluyor?
Oğlum ne oluyor anasını ben anlamadım.
O ne lan? Ya bozdu beni. Kör sattı.
Ama o şey Soul Eater'lar çok sayısı artmıştı ve e, ben çukura düştüm.
Hayvan.
Sonra orada içimden geçtiler.
Gel gel.
Sonra ben pot kullandım.
Furkan çabuk doşla. Biri körsledi.
Ana!
Evet.
O ne? O ne?
Ben bunu neye vuramıyorum? Alo.
O ne?
Hı?
Oğlum ben bunu neye vuramıyorum?
Kar canavarı geldi. Ne diyor? Yeti mi bu? Yeti vardı. Bir de koca ayak
Ya sen
Delireceğim şimdi yemin ediyorum
vardı.
vura, vuruyor mu onu hiç yoksa canı sabit sabit mi bunun?
bak. Sabit. Yakında demiş de. Ölsem bile boss gitmez mi? Emin misin?
Öyle yazmışlar ama bilemedim.
Dalıyorum bak yakından. E deniyorum. He böyle miymiş? Ya oğlum bu nasıl boss anasını satayım?
Ama o tek atıyor.
Neymiş? Bir şey dedim.
Oğlum bunu nasıl dojlayacağım? Huh! Yakından da alacaksınız aynen.
Oğlum ben yakından nasıl alayım?
Geliyorum ben. İşte yakınımsı da alacaksın.
Ya bunun elleri var. Ya nasıl? Nasıl? Nasıl?
Aga yakın nasıl alayım?
Bravo bravo, hadi devam.
Aa, kör satıyor bir de ya. Şaka gibi.
<laughs> Geliyor diyor Soner ya.
Furkan savaşsana, okuma.
Aynen öyle.
Adam yorum okuyup bir de aynı anda savaş.
Oğlum ölüyüm ölüyüm. Abi yok, mezarımızda bile e, biz dinlenemiyoruz abi. Ne yapacağız biz ya böyle?
Koşun koşun.
Hayır canım.
<laughs> Melisa oğlunu.
O seni korumak için yaptı her şeyi.
Hayır, bana bana abla demesin yeter. Oğlum diyebilir bak. Bu ne böyle ya abla?
Oğlum senin yapacağın tipi...
Esnaf mısın sen yani? Sanki bana bir şey satacak.
Ah!
Ya bu eller günahkar.
Oğlum sen ne biçim bir yaratıksın lan böyle?
Tüh,
Ha? H'ye basabiliyor muyum? Basamıyorum. Vurun şuna, vurun şuna hadi.
vuramam.
Neden? Niçin? Evet.
Arılarım vuruyor. Ben vuramam ama. Burada göl var zaten. Debris bana geliyor.
Tamam ölsek bile gitmiyormuş artık.
Selam.
beş yüzüncü ölümde yapacağız bunu yani. Ne yapalım?
Ben öldüm şimdi.
Abi damage dealer'lardan damage çıkmıyor. Ne yapacağız? <laughs>
Biz mi damage değiliz?
Ebesiymiş oğlum ya.
Run.
Yerden on tane şey çıkartıyor anasını satayım bir anda.
Aralarında dalıyor musun Melis?
Sen Furkan'ın sen Furkan'ın kaç tane kalbi olduğunu biliyor musun Furkan?
Abi benden D P S çıkmıyor çünkü gerçekten baksana oğlum benim olaylara.
Kaç kalbi? Yok ki iki yüz falan değil mi onun? Orada çok değil ki.
Kötü. Yani benim itemler gerçekten kötü.
Benim yedi tane kalbim var. Furkan'ın
Furkan'ın
Hani şu an mesela
o- o- on dört tane kalbi var.
canı bakayım.
şey gibi bir olayım yok şu anda benim. Hani şu ne arı oku var ya mesela.
on dört mü?
Arı oku mesela güçlü. Böyle bir olayım yok, bir şeyim yok. Bir de baksana şunun.
Boss'un canı yok oldu.
Arı okunu sana vereyim. Kullanamıyorum zaten, alabilirsin yani.
Özür dilerim. Özür dilerim. Şimdi
Ya ben ama yaşayamam ki. Ya eller çıkıyor eller. Onlar da bana vuruyor.
aman. Tamam. Şimdi geri çekiliyorum.
Gel gel. Şimdi geri çekiliyorum. Bir daha. Şimdi geri çekiliyorum. Vur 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 vur. Bende bende bende.
Dur eller buraya.
Söverim ki ölürsen.
Ben yüzüyor. Ya öldüm öldüm. Hı.
Ah!
Doşluyorum, doşluyorum, vuruyorum, doşluyorum, vuruyorum, doşluyorum, vuruyorum.
Arılarım zaten boss'a gitmiyor mu? Arılarımı boss'a odaklamak için boss'un benim e, şey görüş alanıma görüş alanıma girmesi gerekiyor.
Vuruyor. Aa el.
Onu bile beceremiyorum.
Ya abi dur elini.
Oh! <laughs>
Hayır zıt olmamız lazım Furkan sen.
Aa!
Ah! Ya sana ne oldu?
Aga hayatım kaydı tanklamaktan.
Mesela ölmüşsün.
<laughs> Neyse bu, bu, bu bence iyi tankladım bu arada.
Oğlum baksana sen tatlını yapıştırdın ben arkadan işte bu oyuna. Sen tanklıyorken benim sadece el doşlamam yetiyor.
Tamam okey okey tamam. Ben ben tanklıyorum aga işte ben bunu istiyorum. Siz D P S atın ben tanklayayım zaten, sıkıntı yok.
Ya ama iskeleton da öyle olmuyor işte. İskeleton full boyuna herkese çatır çutur.
Ya o biraz öyle.
E, nerede bu boss?
O, onu ya bilmiyorum artık.
Tamam he- hemen girme o zaman beni bekle.
Ben girdim.
<laughs> Arılarınla gir Melo, arılarınla gir.
Evet.
Kendin yakında dur, arıların zaten onu halleder.
Arılar var.
Sen sadece dojlamaya odaklan bak.
Arılarım var. Uh uh.
Tamam. Şimdi geliyor.
Bu, buz atıyor şimdi de.
Tamam. Şimdi çıktım.
Furkan bir dakika sen zıttan gitmen lazım ama. Öyle olursa bize de vurur.
Aga bu delirdi.
Bize vuruyor zaten.
Anasını.
Oğlum bu kimin peşinde? Furkan'ın değil ki bu. Melis'in peşinde şu an.
Melis'in, Melis'in.
Ha- Her boss benim peşimde zaten. Her boss bak her boss yani istisnasız.
Ya elini.
<laughs> Elini diyor. Gel gel.
Dur nereye götürdün?
Şöyle bir.
Nereye
Ya bu arada ben
Aga.
götürdün oğlum?
hayatta ben
Bu beni
Aa!
hayattayken adama bayağı hasar geliyor ben hayattayken.
öpecek bu beni.
Beni koruması lazım.
Oğlum aynı anda gidelim dedim size ya.
Aynı anda gittik gibi oldu zaten.
Abi Melis boss'un anasını sattı. Boss'u bir çekti kendine. Hayatım kaydı benim orada.
<laughs>
Ölüyorum. Sen kendine çek işte. Niye kendine çekmiyorsun? Öldü mü herkes?
Evet.
Doğru. Doğru Ali, doğru diyorsun. Yüzde yüz
O zaman gitmiyorum.
Tüm gitme.
elli kırmızı balta doğru. Doğru diyorsun. İnşallah çıkar hocam. Hadi gelin hep beraber.
Ben yakınlardayım.
Evet evet Melas aslında bayağı sağlam vuruyor. Turan da öyle. Turan'ın harbi direkt yüz can olduğundan bayağı zorlanıyor şu an. Ona bir kalp bulmak lazım.
Melis'in de yüz değil mi oğlum?
Melas'ın yüz altmış falan vardır ya. Onun bir hit daha fazlası vardır senden.
yüz kırk galiba.
Ya ben de bir tane buldum da yüz yirmi benim.
Gel lan buraya.
Benim yüz kırk olması lazım ya.
Bana yaptırdığın işlere bak. Senin gibi boss'un ben.
Ha bunun eli ama fazladan çıkmaya başladı.
Evet.
Evet bu arada ya. Ya Furkan zıt gitmemiz lazım oğlum, ben geçemiyorum öbür tarafa.
Hani benim arılarıma ne oldu? Vuruyorlar mı? Ya H'ye bastım ama.
Öbür tarafa geçemiyorum. Geçemezmişim tamam.
<laughs>
Özür dilerim.
Bende bende bende. Bende bende.
Heh.
Hiçbir,
Değil değil.
Hayır ben de.
hiçbir zaman sende değil. Hiçbir zaman sende değil ya. O kadar can almışsın. Bir taunt yapamıyorsun.
Oh.
Ha.
Oğlum. Bana bak.
Ee, herkes ölmüş.
Ben boss'la çok savaşmadığım için soruyor hocam, çok bilmiyorum mekanikleri. Anca öğrendim. Ama ben bir şey soracağım ya. Bu gözünden lazer atmıyor muydu bir de üstüne? Sanki öyle bir şey vardı ya.
Saldırıyor benim arılar değil mi? Tamam, ben hayatta kalmaya odaklanıyorum.
Yürü lan.
Abi ben heh ölmüş.
Oh be. Oh be. Bu sefer daha iyi hayatta kaldım zaten. Bence en çok damage'ı ben çıkardım. Bana versin. Başlat. Ama üç tane arım var. Şöyle bir aptallık yapıverdim.
Püh kafama. Çok kötü oldu. Başlattım.
Hii. Ama yani biraz hızlı başlatmadınız mı beyefendi?
Ana oğlum bir şey diyeyim mi? Bu beni yakalayamaz. Ben çok garip bir şey bastım. Ne bastım unuttum ama şu an çok zor bunun beni yakalaması. Hatta imkansıza çok yakın. Doğru oynarsak alacağız. Hadi bakalım.
Allah.
Ellerine çalış, ellerine çalış.
Of kan. Çok vuruyor. Çok vuruyor ya. Çok vuruyor.
Eline confusion verebiliyor muyum ben bunun? Abi meteorun düştüğünü gördüm. Harbi düşmüş. Haydi bakalım gel.
Of, yeni canlandım geliyorum.
<laughs> Oğlum ben ne potu bastım?
E benim mor...
Havada uçma potu mu bastım? Fena rahatlattı ha.
Öf.
Furkan dayan. Çünkü Wormhole Potion'u...
Şu, şu an damage yemiyorum.
Lan benim Wormhole Potion'um yok. Kim aldı? Almamış demek ki.
O elini koparacağım.
Yürüyerek geliyor. Wormhole Potion kalmamış.
O elin koptu senin. Onu söyleyeyim.
Duydun mu?
Kendine... Tamam tamam. Duydum ben seni, sıkıntı yok. O elin kopacak. Kafama bir tane vurdu. Tamam, bir tanesi koptu.
Oo, çok iyi. Dedi ki sabaha kadar bunu kesemezsiniz.
Yo yo.
Doğru.
Tamam, bu da gitti.
Dayanıyorsan geliyorum.
Çok iyi dayanıyorum.
Artık üç kere zıplayabiliyorum ha. Double jump da değil yani. Triple jump. Değil mi?
Woo!
Sen nasıl böyle dayangaç oldun ya?
Hele bir gel.
Doğru. Bizim kalplerimizi yiyip yiyip oldun tabii.
Hadi lan, damage yemiyorum burada.
Yürü git.
Baba dojluyor baba.
Ya aksiyon müziği çaldı ama ben gelemedim. Ne böyle sinirim bozuldu. Aha geldim ama e, ölüyorum.
Neye?
Bravo. Yok yok.
<laughs> Neye ölüyorsun?
Nerede iskelet?
Burada. Hadi.
Ya
Bravo, ihtiyacım var sana. O bende. Sen rahat ol, korkma, sadece ona sık. Çok iyisin şu anda.
görebilirsem sıkarım. Arılarım onu dövüyor galiba ama ben onu göremiyorum.
Nice.
Nasıl o kadar yukarı gidebildin?
Temiz. Ya ben birazcık hafifletme potu sıkmışım yanlışlıkla kendime.
Helal lan.
Ama fena hafifledim yani. Bayağı hoşuma gitti. <laughs>
Ha, ondan o kadar iyi oynadın.
Sağ olsun sayesinde çok damage yemedim yani.
Barış ne diyordun? Bak kesti benim sevgilim.
Aa.
Ya, helal olsun Pukito.
Ya.